Serkan Koçak, PlusCloud C E O'su, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız?
Ee, iyiyiz, teşekkürler. Algılamaya, anlamaya ve e, e, tabii ki bundan sonraki süreçleri e, nasıl gideceğini e, bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi e, deprem bölgesinde ilk etapta oluşan hadise, bina, yani deprem oldu, binalar yıkıldı, hasar gördü. E, bu esnada insanlar birbirine ulaşamadı. Bırakın insanlar birbirine ulaşması, yakınlarına kimse ulaşamadı. İletişim sıkıntısı oldu. E, İletişimde uzun süre kesilmeler oldu. Şimdi biz madem bu kadar teknoloji kullanımına pandemide alıştık, acaba e, teknoloji açıdan afetlerde bundan sonra neler yapmak lazım? Yani teknolojiyi de kullanarak o bölgelerde e, iletişim mi deriz buna? E, jeneratör mü deriz? Anında hepsinin harekete geçmesi, doğalgazın elektrik kesisi. Yani bunlar geliyor aklıma ama siz daha iyi bilirsiniz. Neler bu teknoloji altyapısına ilişkin sorunlar?
Ya şöyle, orada yakın, yaşanan sıkıntı şuydu aslında deprem bölgesinde. Ee, bir kere iletişim dediğimiz, yani telekom şirketlerinin işte baz istasyonları her bölgenin aslında nüfusunun yüzde onuna göre baz istasyonu koyuyorlar. Aynı anda işte yüzde ondan daha fazlası olmayacağı için yüzde ona göre baz istasyonu koyuyorlar. Ve böyle afet zamanlarında aslında bunun arttırılması karayoluyla oluyor ve bu karayolunda da aslında işte kabloların yedeklemeleri olmadığı için maalesef ülkemizde planlamada aslında eksiklikler vardı. Yedekleme olmadığı için işte o depremle beraber o kablolamalar da çöktü ve iletişimle alakalı çok ciddi sıkıntı yaşandı. Aslında çok basit bir çözüm var. Yani aslında Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Uydu. Çok basit. Bizim şu an e, toplamda sekiz ya da dokuz tane uydumuz olduğunu biliyorum. Bunların işte üç dört tanesi gözlem için kullanılıyor. üç dört tanesi de haberleşme için. Ama bunların indirme istasyonları sadece İstanbul ve Ankara'da var. Yani siz uyduyla o iletişimi sağlamaya devam etmek için Hatay'da da aslında sizin o indirme istasyonunuz olması lazım. İşte Van'da da olması lazım. Deprem bölgesi neredeyse, hatta deprem bölgesi olmak zorunda değil. Çünkü bu uydu dediğimiz sistem aslında kırsal alanı, dağlık kesimlerde işte G S M'e ulaşamayan, internetin çekmediği yolda giderken fark etmişsinizdir uzun yollarda çekmiyor. Ama uydu iletişimi olduğu zaman hiçbir yerde iletişimin kısıtlanmaması gerekiyor. Yani artık yıl iki bin yirmi üç oldu. Her yere, her şeyden, her aletle her yere bağlanabilir haldeyiz. Network'e bağlanabiliyoruz. Yani bir deprem anında iletişimsizlik bir kere yani en büyük problem. Zaten e, uyduyla alakalı o yatırımlar öncesinde yapılmış olsaydı planlı bir şekilde tamam hadi geçtik bunu, ama bundan sonra bence bugünden itibaren yani artçıları bile beklemeden oraya indirme istasyonunun yapılması gerekiyor. Çünkü bizim şu an iki üç tane e, haberleşmeyle alakalı uydumuz var.
Yeterli mi bu uydular?
Yeterli değil bu arada yine de. E, yani çünkü dünyada yedi binin üzerinde uydu var. Amerika'nın sekiz yüz doksan yedi tane uydusu vardı geçen sene baktığım haberlerde.
E, Çin'in dört yüz küsür uydusu var. Bizim sekiz tane uydumuz var. Yani hani e, biz eğer hakikaten güçlü büyük bir devletsek bunun iki yüz üç yüzü geçmesi gerekiyor. Çünkü e, nüfusa baktığımız zaman deprem bölgesiyiz.
seksen milyon.
E, terörün olduğu bir yer. Yani bu iletişimsizlik gerçekten şey e, enteresan bir şekilde bizi böyle e, ne yapacağını şaşırdı insanlar çünkü.
Peki orada e, mesela ilk etapta e, bu iletişim ve teknoloji altyapısı ile ilgili olarak soruyorum. Hani dronlarımız var ya, yani bu dronlarla e, anında bölgeye gönderilip iletişimin sağlanması söz konusu değil miydi mesela?
Hı hı. Ya şöyle dronların ya tabii ki her şey yapılabilirdi aslında.
Gibi, gibi.
İşte tamamen bunların hepsi planla alakalı. Yani bunların planlanması gerekirdi.
Peki bundan sonra ne yapmaları gerekiyor?
Ya bir kere bence öncelik ya öncelikle bir kere uydu sistemlerimizi gerçekten geliştirmemiz lazım.
O bölge için değil tabii, tamamen bütün Türkiye.
İşte iki bin yirmi üçte iki tane yerli e, uydunun fırlatılacağı söyleniyor. E, en önemli şey aslında bunun bir de yerli olması bence bu arada. Yani çünkü siz yaban, çünkü şu an dünyada farkında olmadığımız çok ciddi savaşlar var teknoloji anlamında. Yani bunun içerisinde hükümetler de dahil oluyor yavaş yavaş. Ve gerçekten burada bizim uyduların tamamının yerli olması lazım. Yani orada sadece depremi düşünmemek gerekiyor burada. Yani oradaki haberleşmenizin, uydu haberleşmenizin şu an sağlayan uyduların tamamı yabancı yazılımlarla koşuyor. Teknoloji de yabancı ile koşuyor. Yani sadece uyduyu göndermek de yetmiyor aslında. Onun da yerli oluyor olması gerekiyor. Çünkü çok ciddi orada güvenlik e, zafiyatları doğabilir. Yani sadece afet zamanında değil. Bunlar artık çok fazla konuşuluyor her yerde ama gündeme alınmıyor. Çünkü planlanması gerekiyor bunların. Ve ilk olarak yapılacak şey bence kesinlikle uydu sayısının arttırılması ve bunun yerli olması. İçerisindeki yazılımına kadar yerli olması. Bu çünkü çok basit bir şey. Yani iletişim çok hızlı bir şekilde bu uydularla sağlayabilirsiniz diyebilirim ilk etapta. Bir de hadi uyduyu yollayamadık, bu karadaki kablolama sistemlerinin yedekli olması gerekiyordu. Hiçbirisi yedekli değildi. Ondan dolayı da patladılar.
E, yedekler yok dediniz. Çok mu zordu o yedek hatlar?
Yani aslında değil. Yani bunlar sonuçta artık ileri teknolojiyle çok hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Ama daha kolay yöntem dediğim gibi uydu ve tek başına uydu da yetmiyor. Yani bizim o bölgelerde veri merkezlerimizin olması lazım. Uydu indirme istasyonları nasıl sadece İstanbul ve Ankara'dayken veri merkezlerinin de aslında o bölgelerde konuş, yatırımlarının yapılması gerekiyor. Çünkü sadece haberleşme değil artık, ticaret de veriye daha yakın olmanız gerekiyor. Yani işlenecek veri çok kıymetli. Ve bu veriyi maalesef işte orada da yine yabancı yazılımlar devreye giriyor. Ve Amerika'daki kanunlara göre Amerika işte o veriyi yöneten yazılımların, yazılım şirketlerinin aslında kanunla erişebiliyor. Ve bizim şu an Türkiye'deki veri merkezlerinin çoğunda yüzde doksanında yabancı yazılım kullanılıyor. Yani aslında baktığımız zaman Amerikan kanunlarına göre isterse oradaki yazılımın içerisine girebiliyor.
Kendi girebilir. Yani bir siber güvenlik ve veri güvenliği işi çıkıyor.
Yani çok ciddi tehditler var. Aynen, kesinlikle.
Maalesef sürem doldu. Benim anladığım kadarıyla veri merkezlerinin ve uydu indirme merkezlerinin acil tarafından Türkiye'nin tamamına yerleştirilmesi gerekiyor. Ben bunu anladım dedikleri.
Kesinlikle. Özetle böyle diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bitiriyoruz, saat on üçte tekrar karşınızdayım.